Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle akrilik boya doku çalışması yapacağız. Bir ilkbahar ağacını çalışacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz birkaç tane kulak çöpümüz. Yalnız kulak çöplerimizi bir bant ya da lastik yardımıyla bu şekilde bağlayacağız birkaç adetini. Daha sonra dokuyu oluşturmak için sünger olabilir, alüminyum folyo olabilir. Böyle bir nesneye ihtiyacımız var. Ve akrilik boya. Gördüğünüz gibi bir rengin tonlarıyla çalışacağım ben. Mavinin tonlarıyla çalışacağım. Siz de istediğiniz rengin tonuyla çalışmanızı yapabilirsiniz. Şimdi çalışmamıza başlayalım. İlk önce ağacımın gövdesini oluşturacağım. Evet. Bu şekilde dal sayımızı arttırabiliriz. Evet. Ağacımızın gövdesini tamamladık. Fırçamızla. Işık gölgesini daha sonra vereceğim. Şimdi doku kısmına geçelim. Zeminde mavinin en koyu tonunu kullanacağım. Bakın mavinin en koyu tonu gördüğünüz gibi. Koyu mavimize süngerimizi batırdıktan sonra bakın uyguluyorum. Boyam azaldı, tekrar boya alıyorum. En koyu tonumuzu zeminde kullanıyoruz.
Bakın her yerde aynı kalınlıkta boyamız yok. Bazı yerlerde yoğun, bazı yerlerde daha az. Zaten bunu amaçlıyoruz. Her yerin derinliği aynı olmamalı. Bazı yerler seyrek, bazı yerler daha az yoğunlukta. Bazı yerler daha fazla yoğunlukta olmalı. Amacımız bunu oluşturmak. Şimdi süngerimi biraz daha daraltıyorum. Bakın şu şekilde elimle ve açık tonuma batırıyorum. Mavinin bir açığına. Bunu da her yere uygulamıyorum. Açık tonumu. Bakın zemindeki rengi her yere uyguladım. Yalnız açık tonumu her yere uygulamıyorum. Bazı yerlere. Şu şekilde. Evet. Açık tonumu da girmiş oldum. Şuradaki kahverengi detaylarda arada belki dallarımız gözüküyordur. Onun görüntüsünü vermiş oldum. Şimdi bazı yerlere daha açık rengimi, yani beyaz gireceğim. Işığın soldan geldiğini düşünelim. Işık soldan geliyorsa o zaman sol taraf biraz daha fazla ışık olmalı. Her yere aynı yoğunlukta beyaz boyamı kullanmayacağım. Bazı yerlerde daha yoğun kullanacağım. Bazı yerlerde daha az. Eğer her yerde aynı yoğunlukta beyazımı kullanırsam çalışmamda derinlik oluşturamam. Bunu yaparken tabi arada bir bütüne de bakmamız lazım. Şöyle uzaktan bir bakın resminize, ara verin. Buralarda biraz daha açık renk yoğunluğunu azaltacağım arkadaşlar.
Bakın bu kısım artık çok istediğim dokuyu oluşturmuyor. Çünkü kulak çöplerimin uç kısımları ezildi. Ters çeviriyorum ve artık şu kısmını kullanıyorum. Bakın. Bakın artık ters çevirince benim için daha güzel dokular yapmaya başladı. Bunu fark ettiğimiz an kulak çöpümüzün diğer yüzeyini kullanıyoruz. Bazı kısımları böyle aşağı doğru taşırmalar yapalım. Bu ağacımıza daha doğal bir görüntü katacaktır. Bakın şimdi bir ara verdim. Benim için yeterli mi? Yeterli değil. Şuralarda biraz daha ışık istiyorum. Evet. Şimdi benim için yeterli. Şimdi aşağıdaki bitki örtüsüne geçiyoruz. Bakın yukarıda uyguladığımız noktalamayı aşağıda uygulamayacağız. Çünkü yukarının dokusu aşağıdaki bitki örtüsünün dokusundan daha farklı. Bitkiler biliyorsunuz uzun, yukarıya doğru incelen bir görüntüye sahipler. Biz de o görüntüye en yakını olan gerçekçi bir görüntüyü yakalamaya çalışacağız şimdi. Eğer isterseniz kulak çöpüyle devam edebilirsiniz. Ağaçtaki bitki dokunuzla zemindeki bitki dokunuz aynı görüntüye sahip olur. Ben bunu istemiyorum. Aşağıda farklı bir bitki dokusu kullanmak istiyorum. Bunun için de fırçamı aşağıdan yukarıya doğru çekiyorum. Burada biraz siyah da kullanacağım. Ama onu en son.
Bitkiyi bu şekilde azaltabiliriz kenarlara doğru. Evet. Zemin için bu kadar bitki yeterli. Fazlalaştırabilirsiniz. Şimdi bir açık tonuma geçiyorum. Onları da araya bazı yerlere koyuyorum. Şimdi en açık beyazıma alıyorum. Ve bakın her yere değil, bazı alanlara beyaz giriyorum. Boyam azaldı. Fırçamda tekrar batırıyorum. Tekrar bazı alanlara beyaz boyamı girerek resmime derinlik katıyorum. Evet. Bakın bir rengin tonlarını çalıştığım için fırçamı çok fazla yıkamaya gereksinim duymuyorum. Ama eğer farklı renklerde çalışsaydım her renk geçişinde fırçamı temizlemem gerekiyordu. Şimdi birkaç yere de siyah koyu tonumu girmek istiyorum. Evet. Renkleri çok kirletmeden bunu yapmalıyız arkadaşlar. Ne demiştim? Biraz ara verelim. Resmimize bir bakalım. Evet, birkaç yere daha koyuluk girmek istiyorum. Uzaktan resminizi değerlendirmeyi sakın unutmayın. Genel bir görüntüyü kontrol ederek resmimizi yapalım. Evet, bitki örtüsü yeterli benim için bu kadar. Şimdi ağaç gövdesinde bazı yerleri koyu değer giriyorum. Yalnız bunu yaparken ağacın formunu da düşünerek dokumu giriyorum. Ağaç dokusunu hayal ediyorum.
Hemen gözümüzde bir ağaç canlandırmalıyız. O yüzden doğada iyi bir gözlemci olmak, güzel resim yapmanın en önemli ayrıntılarından biri. Doğayı ne kadar güzel gözlemlerseniz resimleriniz de o kadar güzel olacaktır. Şimdi kahverengi rengimi biraz açacağım. Bakın şu şekilde yeterli. Biraz ışık gireceğim. Evet. Bu kafi benim için. Şuraya biraz daha koyuluk girince resmimin, ağacımın da derinlik kazandığını düşünüyorum. Çok az bir ışık. Şöyle kontür niteliğinde kenarlarda. Evet. Benim için yeterli. Artık resmimin bittiğini düşünüyorum. Bakın gayet kolay bir teknikle resmimizi oluşturduk. Sizlerle de aynı şekilde aynı adımlarla bir resim yapmanızı istiyorum. Paylaşımlarınız, geri dönütleriniz benim için çok önemli. Lütfen elimizde boyalarımızla bu çalışmayı deneyelim. Şimdiden geri dönütlerinizi sabırsızlıkla bekliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.